Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizle beraber AquaGoat Finance'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. AquaGoat tarafıma gerek yorumlarda olsun, gerek Telegram'da grubumuzda olsun, gerek direct message şeklinde olsun çok fazla istendi arkadaşlar. İnceleme yapmam çok fazla izlendi ve gerçekten çok büyük bir pump yedi 24 saat içerisinde. O yüzden radarımıza girdi ve bu projeyi sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi arkadaşlar şu anda öncelikle şunu söylemek istiyorum ki proje gerçekten tehlikeli noktalarda şu anda ve bu çıkışın bir düzeltmesi olacağını ben kendim düşünüyorum. Ne zaman almalısınız? Alacaksanız eğer nereden giriş yapmalısınız? Bununla ilgili sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar size şöyle bir siteden bahsetmek istiyorum. Botched Charts diye bir site var arkadaşlar. Bunun linkini sizlere açıklamada veririz. Burada AquaGoat'un anlık olarak ne kadar alınmış, ne kadar satılmış grafiğini ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela ben size bu videoyu yaklaşık bir yarım saat önce çekmiş olsaydım, hatta gelin şunu da bir yarım saate alalım. Yarım saat önce çekmiş olsaydım büyük ihtimalle siz biraz daha tepe değerlerden almış olacaktınız. Şimdi miktar biraz daha aşağılara kadar saldı kendini. Şu anda mesela bakın tekrardan bakıyoruz şu anda yarım saatlik grafikte biraz daha aşağılara inmiş vaziyette olduğunu görüyorsunuz. Şimdi öncelikle şunu belirtmek isterim ki arkadaşlar burada çok fazla teknik analiz işlemez. Çünkü gerçekten market cap'i çok düşük olan bir coin ve herhangi bir influencer'ın pumplamasıyla beraber, reklamının yapılmasıyla beraber çok yüksek yerlere gelebilir. Ama aynı zamanda arkadaşlar çok düşük yerlere de düşebilir. Bakın siz eğer bunu buradan aldıysanız hala kâra geçmek için bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama şuralardan alan dostlarım muhakkak olmuştur. Çünkü uzun süredir bana AquaGoat fikri, önerisi geliyordu. En sonunda artık dayanamadım. Sizleri de kırmamak için bir video çekme kararı aldım. Ama dediğim gibi benim anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kendi risklerinizi alarak bu tür projelere girmenizi sizlere öneririm. Yani görmüş olduğunuz gibi hani şuradan şuraya hani 28'e 15 gibi rakamlar var. Gerçekten insanı korkutabiliyor arkadaşlar ve hani bir borsaymışçasına bunda çok fazla oynayamıyorsunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar PancakeSwap üzerinden bir emir veriliyor ve o emir ne zaman doğrulanırsa siz oradan alış veya satış yapmış oluyorsunuz. Yani bir gecikme durumu söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Eğer siz bir iğnenin tepesinden almaya çalışırsanız çok Az miktarda token elde etmiş olabilirsiniz. Ama iğnenin dibinden almış olursanız daha fazla token elde etmiş olabilirsiniz. Bu da birazcık şans faktörüne bağlı arkadaşlar. Aynı zamanda şurada içeriye giren miktarları görebilirsiniz. Mesela birisi 555 dolar attı, birisi 24 dolar attı. Uzun süredir çıkış yok. Bir 32 dolar şuradan çıkmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere 95 dolar. Şu an girişler çok fazla var projeye. O yüzden belki birazcık bekledikten sonra bu grafiği belki birazcık takip edip bekledikten sonra içeri girmeyi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu an orta değerlerde. Tabii ki ama yarın buralara düşmeyeceğinin de hiçbir garantisi yok arkadaşlar. Bakın hani yok parasına da düşebilir burada proje. O yüzden ben her zaman şöyle diyorum. Bu tip projeler birazcık piyango biletine benzer. Bunları alırsınız, elinizde tutarsınız. Yani böyle şimdi alayım, yarın satayım, öbür gün satayım, işte zarar ettim, kar ettim gibi düşünmek yerine projeye güvenirseniz, arkasındaki fikre güvenirseniz arkadaşlar proje sizleri iyi yerlere getirebilir, kötü yerlere de götürebilir. Tamamen kendi riskiniz. Ben hiçbir şekilde arkadaşlar AquaGoat'un reklamını yapmıyorum veyahut da buraya para yatırmanızı söylemiyorum. Tamamen kendi riskiniz arkadaşlar. Bakın nereden nereye kadar çıkmış. Size kimse bunun tekrar buraya düşeceğinin garantisini veremez. Ama siz diyorsanız ki AquaGoat'un arkasında bir sosyal sorumluluk projesi var ve bu proje ışığında işte marketinglerini yapacaklar, güzel işte kitlelere ulaşacaklar, insanlar buraya para yatıracak diye düşünüyorsanız arkadaşlar o zaman tabii ki ufak meblağlarda girebilirsiniz. Şimdi gelin ilk önce bir CoinMarketCap'ten bakalım. CoinMarketCap'te maksimum supply'ının şu kadar olduğu söyleniyor arkadaşlar ve bu maksimum supply'ın %40'ı proje yayınlandığı zaman yakılıyor arkadaşlar. Yani development wallet'larındaki tokenları yakıyorlar ki daha sonrasında işte developerlar rug pull yapmasınlar diye, yani kapkaç yapmasınlar diye. Şimdi burada tüm zamanların grafiklerine baktığımız zaman CoinMarketCap'e bu 21'inden önce, yani hani yakın bir tarihte girmiş olarak gözüküyor. 20'sinde girmiş gözüküyor arkadaşlar. 20'sinden 22'sine, hatta şu anda video izlerken siz 23 olacak. 3 günlük bir coin'den bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar, yani buralara kadar da gelmiş, buraya kadar da düşmüş, iğne atmış, geri düşmüş, tekrar çıkmış. Şu anda dalgalı bir şekilde izliyor. Yani bunları hepsini göze almanız gerekir eğer bu coin'e gireceksiniz. Lütfen hani bugün aldım, yarın %40 zarardayım, öbür gün %60 kârdayım gibi düşünmek yerine projeye inanıyorsanız ileri vadeli yatırımlar yapmanızı ben size öneriyorum ki zaten şu anda fiyatının 16 kat yükseldiğini, günlük bazda 16 kat yükseldiğini şu anda görüyoruz. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Daha sonrasında sadece PancakeSwap üzerinden Wrapped BNB karşılığında trade edilebileceğini bizlere gösteriyor arkadaşlar.
Şimdi kendi sitelerine gittiğimiz zaman AquaGoat bir sosyal sorumluluk projesi. Yani kendilerini biz okyanusları temizlemeye çalışıyoruz adı altında tanıtan ve şöyle bir cüzdan paylaşıp buraya gelecek paraların %100'ünün okyanuslara gideceğini, okyanusları temizlemeye kullanılacağını iddia eden bir şirket arkadaşlar aslında. Tabii ki bunu gerçekleştirirler mi, gerçekleştirilmez mi orası tam olarak bilinmez. Buraya gelen ama ücretlerin, BNB'lerin tamamen okyanusların faydasına kullanılacağı yazıyor. Ama eğer bunu gerçekten hayata geçirebilirlerse, buradan aldıkları parayı gerçekten gidip de bir kuruma bağışlarsa, okyanuslarla ve çevreyle alakalı bir kuruma bağışlarsa ve bu kurum bunu bir haber yaparsa arkadaşlar, hem çevreci insanlar tarafından bilinirliği artmış olacak projenin, hem de işte arkasında sosyal sorumluluk olduğu için çeşitli mecralarda, Twitter gibi mecralarda paylaşımlara, retweetlere konu olmasıyla beraber insanlar tarafından bilinirliği artacak arkadaşlar. Ki ben gerçekten çok fazla duydum AquaGoat ismini. İncelememi yapmamı çok fazla istediniz. En sonunda hani bir pump geldikten sonra da açık konuşmak gerekirse arkadaşlar, hani bu projenin ciddi yerlere gelebileceğini düşünüp sizlere bu projeyi anlatma isteği duydum. Canlı grafiğine de dediğim gibi buradan ulaşarak yani hani bakın şunu kesinlikle yanlış anlamayın. Alın satın için demiyorum. Belki şuradan almak istemeyebilirsiniz. Biraz sabredersiniz. Aşağılara düşmesini beklersiniz. Oradan bir giriş yaparsınız. Bakın şurada hani satışlar geliyor, alışlar geliyor. Burada anlık olarak izleyebilirsiniz arkadaşlar burayı da. Bunları da söyledikten sonra sitelerini incelemeye devam edelim. Aynı muhabbet zaten %4'lük her işleminizde sizden %4'lük miktarda vergi kesiyor ve bu vergileri hodlerlara efendime söyleyeyim işte dağıtarak bir %2'lik kısmını da kendi kurmuş oldukları safe dediğimiz işte kasaya atıyorlar arkadaşlar. Böylelikle hem dolaşan coin miktarı azalmış oluyor hem de hodlerlar pasif gelir elde etmiş oluyor arkadaşlar. O şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Yani sizin elinizdeki AquaGoat sayısı yapılan her işlemde komisyonlardan yararlanarak artıyor. Şöyle bir özellikleri daha var. Balinaları engellemek için yapmışlar arkadaşlar bunu. Diyelim ki siz içeriye 50 BNB attınız. İçeriden tabii ki bu pasif gelirlerden oranca kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani hani içeride yarım BNB atan adam yarım BNB karşılığında bir oran kazanıyor. Bir BNB atan bir BNB oranında bir karşılık kazanıyor tokenlardan. İşte yarı yarıya durumu söz konusu. Fakat içeriye siz 50 BNB attınız diyelim ki 50 BNB oranında yararlanamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece 1 BNB oranında yararlanabiliyorsunuz. Bu da işte balinaların içeriye çok fazla yatırım yapıp işte bütün fee'leri kendilerinin toplamasını engellemek için yapılan bir durum arkadaşlar. Hani şu da bana mantıklı geldi. Şu olay da bana mantıklı geldi. Aynı zamanda %40 miktarda token burn yapmışlar. İlk açıldıkları zaman development wallet'larında, yani geliştiricilerin cüzdanlarında bulunan tokenları yaktıklarını söylüyorlar arkadaşlar. Burada işte biz kimiz, bizim değerlerimiz neler, bunlardan bahsetmişler. Yani okyanusların temizlenmesi üzere kurulan bir proje olduklarını söylüyorlar. Burada bakın Ocean Cleanup diye bir siteleri de mevcutmuş arkadaşlar. Burada neler yaptıklarından zamansal olarak bahsediyorlar. İşte buraları da inceleyebilirsiniz. Hoşunuza giderse, ilgileniyorsanız. Elon Musk looks cool demiş mesela şu Ocean Cleanup projesi için. Partnerleri varmış. Deloitte gibi bir partnerleri var. Yani hani gerçekten güzel partnerleri var. Bu site tabii ki onlardan ayrı bir site. Böyle bir durum söz konusu. Ondan sonra işte hep beraber güzel yerlere geleceğiz. Dünyayı daha iyi bir yere getireceğiz. İşte temiz kumsallar, sağlıklı okyanuslar meydana getireceğiz ve tamamen şeffafız diye bizlere açıklamalarda bulunuyorlar. Sitelerinde böyle bilgiler tabii ki mevcut. Bir diğer taraftan da işte Aqua Finance olarak işte climate change dediğimiz işte iklim değişikliklerine karşı, işte sera gazlarına karşı çeşitli adımlar atılacak, okyanuslar temizlenecek gibi. Yani çok fazla derinlemesine inmeye gerek yok. Siz isterseniz bunları tabii ki okuyabilirsiniz. Bu gibi bilgiler verilmiş arkadaşlar. Şu anda bu iki gün öncenin statları arkadaşlar şurada, burada daha belki güncellerine rastlayabiliriz. Bakın market cap'i 10 milyon plus denmiş. Şu anda 12,5, 12.6 market cap'leri varmış.
İlk günden itibaren 14,5 kat büyüdükleri söyleniyor arkadaşlar. Burada da tabii grafiğe baktığımızda da video başladığından beri bir yükseliş söz konusu. Ama tabii ki bakın arkadaşlar, grafiğe baktığınız zaman her yükselişin bir düşüşü de meydana geliyor. Çünkü bunlarda alsat yapan insanlar da çok fazla var. Panik olmamak lazım. Dediğim gibi uzun vadeli olarak düşünmek lazım bu projeleri. Sonuçta her yapılan işlemden siz bir komisyon da kazanmış oluyorsunuz bu AquaGoat'ta ve diğer DeFi projelerinde. Sonra devam etmek gerekirse bakın burada yine yakılan miktardan kalan işte adil miktardan bahsediliyor. İşte tekrardan %4 transaction fee'den bahsedilmiş. Daha sonrasında arkadaşlar buralara da yaptıkları NFT'leri sergileyip satmaya başlayacaklarmış. Yakında gelecek gibisinden bir durum söz konusu. Burada da roadmap'lerinden bahsedilmiş. İşte bunlar yaptıkları şeyler faz 1'in tamamını gerçekleştirmişler. Faz 2'de CoinGecko ile CoinMarketCap'e girmek istediklerini söylemişler. CoinMarketCap'te şu an varlar. CoinGecko'ya sanırım girmemişler. Ona da girince tik atılacak. Kripto exchange'lerde Bitmart ve Whitebit üzerinden listelenmek istediklerini söylemişler arkadaşlar. Bunları da gerçekleştirebilirler belki. Ve marketing takımları kurup işte komünitelerini büyütmek istediklerinden bahsetmişler faz 2'de. Faz 3'e baktığımız zaman burada artık ileriye doğru iki boyutlu bir AquaGoat video oyunu yapmak istediklerinden, NFT exchange'leri yapmak istedikleri. Ya arkadaşlar hani açık konuşmak gerekirse bütün projeler bunları yapmak istediğini söylüyor. Yani işte video game, gamification, NFT. Asıl olay şurada. Hangisi daha önce yapacak? Hangisi daha önce yapıp değerini arttıracak? Tamamen olay burada arkadaşlar. Ayrıca hani bu gibi AquaGoat gibi projelerinde bir de charity dediğimiz işte yardımlaşma kampanyaları mevcut. Artık ikinci bölüme geçilecekler ve The Ocean Cleanup dediğimiz az önceki siteyle full partnerlik imzalamak istediklerinden bahsediyorlar. Faz 4'te diğer kripto varlıklarla işte ortak projeler yürütmek istediklerinden, daha fazla organizasyonla işlemler yapmak istediklerinden bahsediliyor arkadaşlar. Yani şu fazları gerçekleştirirlerse eğer başarılı bir şekilde bu coin'in düşmesi için hiçbir sebep yok ortada ama kesinlikle bunun garantisini kimse veremez arkadaşlar. Fazları mükemmel. Fazları gerçekten hani 4 faz olarak paylaşmışlar. 5. faz daha sonra eklenecek şeklinde söylenmiş.
Sonra devam etmek gerekirse bir light paper'ları var. Ona gideceğiz. Auditleri var. Auditlerine bakalım hangi firma tarafından yapılmış. Safe Fair Moon adı altında bir firma bunların auditlerini yapmış arkadaşlar. 11 sayfalı detaylı audit raporları burada mevcut arkadaşlar. Bunları işte Binance Smart Chain Scan'den işte yakılan tokenların bilgileri buraya yazılmış. Burada kontrat detayları buraya yazılmış arkadaşlar. Yani çok fazla bilgiler var. İşte total gas fee'ler hepsi buraya yazılmış arkadaşlar. Token distribution'ları burada verilmiş. Bunları büyük oynamak istiyorsanız ki önermem, sizler de inceleyebilirsiniz. Bakın burada kodlar artık projenin kodlarına kadar verilmiş. Güzel bir audit raporları adamlar paylaşmışlar. Bakın burada şunlar söyleniyor. Kritik issue'lar. Issue dediğimizde işte problemler, issue'lar yokmuş. Hiçbir şekilde issue bulunmamış gibisinden bir sonuca varılmış. Fakat yani Safe Fair Moon ne kadar güvenilir bir işte audit firması, onu araştırabilirsiniz. Size mesela ödev o olabilir. Orayı da siz araştırabilirsiniz. CertiK gibi bir firma olsaydı mesela, CertiK çok fazla hani ismi duyulmuş bir firmadır. O olsaydı bir tık daha güven uyandırabilirdi. Safe Fair Moon'u sizler araştırarak hani ne kadar yatırımlar yapacağınız oradan karar verebilirsiniz. Bir diğer tarafa geldiğimiz zaman şimdi AquaGoat Light Paper'ına geliyoruz artık. Buradan neler yapacaklarından, manuel burn'lerden, liquidity pool acquisition'larından ve statik ödüllerden bahsedilmiş. Statik ödül demek işte bizim kazandığımız %2'lik ödül. LP acquisition demek işte %2'lik şu saklanan meblağlar ve manuel burn dedikleri de bunları eğer yaparlarsa daha fazla tokenları manuel olarak yakabiliyorlar arkadaşlar. Burada şunlardan bahsedilmiş. Yani aslında benim size site üzerinden anlattığım şeylerden tekrar tekrar bahsedilmiş ve şurada bakın gözüme çarpan şöyle özellikler var. NFT Marketplace açılacaklarından bahsetmişler. Tekrar Apo Yield diye bir site var. Bunları daha önce incelemiştim ben. İçinde bulunduğum bir projeyle ortaklıkları vardı. Çalışan bir farm sitesi arkadaşlar Apo Yield sitesi. Apo Yield üzerinde farming ve staking yapacaklarından bahsetmişler arkadaşlar. Daha sonrasında tabii ki bunlar. Ve AquaGoat'la çeşitli kripto assetlerle, yani kripto varlıklarla takas yapmaya başlayacaklarmış. Şimdi şu anda AquaGoat şöyle gösterelim size. Sadece Wrapped BNB'ye karşılık işlem yapıyor. Hani biz diğer kripto varlıklarla da işlem yapabileceğiz gibisinden bir iddiada bulunmuşlar. Tabi bunlar bakın arkadaşlar, sadece iddia olarak yer alır burada. Daha yapılmış şeyler değildir. Adamlar diyor ki biz bunları yapmayı size taahhüt ediyoruz. Bunu tutarlar tutmazlar. Yarın öbür gün bir rug pull'a karışırlar karışmazlar. Bunlar tamamen onların inisiyatifine kalmış şeyler. Bakın yani hani kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece araştırma yapıyoruz. Bunu tekrar tekrar sizlere söylüyorum arkadaşlar. Şimdi background kısmına baktığımız zaman Avustralyalı bir yazılım geliştirici tarafından yapıldığı söylenmiş arkadaşlar. Burada ben şahsın ismine ulaşamadım. Hani anonim bir şekilde ortaya çıktığı, 7 Nisan'da ortaya çıktığı söyleniyor arkadaşlar. Tabi burada mesela işte buraya girişi, CoinMarketCap'e girişi işte 20 Nisan'da olmuş. 13 gün sonra CoinMarketCap'e girmiş. Buradaydık. Bunun gibi bilgilere ulaşabiliyoruz. Liquidity Pool'dan, Safety bölümlerinden bahsedilmiş bunlar. Bakın şurada Burnt all developer AquaGoat tokens at launch to ensure that developer rug pull can't happen. Ya şu denmek istiyor burada. İşte AquaGoat'ta developer'ın elinde bulunan tüm tokenlar yakıldı. %40'lık bölümü yakıldı ve developer'ın kapkaç yapması, yani aniden bütün tokenları satması engellendi deniyor arkadaşlar. Ve bu auditte şurada tekrardan gidelim siteye. Onu da size göstermek istiyorum tekrardan. Çift dikiş yapmış olacağız ama şuradaki auditte arkadaşlar bu işte kanıtlanmış. Bakın şuradaki, inşallah bulabilirim. Şuradaki adreste bakın kanıtlanmış arkadaşlar. Bunun kilitlendiğini bu adres üzerinden görebiliyoruz. Hemen altında da işte kontrat source kodları bizlere sunulmuş arkadaşlar. Yani bu auditte dediğim gibi şu firma Safe Fair Moon firması tarafından yapılmış arkadaşlar. Daha sonrasında devam edecek olursak yani burada bir rug pull yapılmayacağından bahsedilmiş bizlere. Tokenomics dediğimiz işte şurası, şu dediğimiz developer'ın elinde tuttuğu miktarın yakıldığı olaydan bahsediliyor burada. İşte geri kalan şu kadar miktar dolaşıma sunulduğundan bahsediliyor. Ondan sonra burada diyor ki Heh, bak burada daha geniş bir açıklama yapmış. %4 fee'nin aslında %2 %2 değil de %1.2'si hodler'lara dağıtılır. %2'si liquidity pool'a AquaGoat ve BNB şeklinde atılır. %0.8'i de ölü adında, yani açılmayacak bir burn wallet'a aktarılır deniyor arkadaşlar. Şimdi bak şurada şu dead wallet dedikleri olay çok önemli. Bunun da güvenli olması bizim için önem teşkil ediyor ki en son bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi bir rug pull söylentileri çıkmıştı ki çok büyük zararlar verdi bu DeFi projelerine. Büyük projelerde tabii böyle sıkıntılar çıkınca bir güvensizlik durumu söz konusu oluyor. Şu Dead Wallet'la alakalı mesela sorularınızı eğer Ask Me Anything yaparlarsa, işte bana her şeyi sor oturumu yaparsa şu AquaGoat'un CEO'su diyeyim. Ona sorabilirsiniz. Ya kardeş, bu hani nedir ne değildir, bu Dead Wallet ne ola ki? Çünkü bunun içine birikiyor arkadaşlar, yani hani şu kadarı koca community'ye dağıtılırken bu kadarı birikiyor ki büyük o rakamlar birikmeye başlıyor. Bunun cevabı belki aranabilir projeyle alakalı olarak. Şimdi kendi sitelerine geldiğimiz zaman, kendi siteleri derken daha doğrusu Twitter'larına geldiğimiz zaman şöyle bir takipçi sayısı 5K'ya yaklaşmış görüyoruz. Eğer siz işte atıyorum elinizde AquaGoat bulunduruyorsanız, yatırım yaptıysanız gelip buradan sitelerine takip ederek onlara destek olmuş olabilirsiniz. Öyle bir işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bakın yani hani benim eleştireceğim bir nokta var. Mesela şu fotoğraf benim pek hoşuma gitmedi. Neden hoşuma gitmedi? Yani gerçekten bir şeyler için çabalıyorsanız şu topladığınız BNB'ler var ya mesela şurada, bu BNB'leri nereden göstereyim size? Kendi sitelerini kapatmışız ama şuradan göstereyim. Şu topladığınız BNB'leri, şuradaki cüzdandan topladığınız BNB'leri gidersiniz bozdurursunuz. Ondan sonra 3 tane çalışan tutarsınız. Burasını böyle bir after and before şeklinde temizletir, fotoğrafını çekersiniz. Dersiniz ki bak arkadaş ben bunu yaptım. Bunu sizlerin sayesinde yaptım deyip çevrecileri arkanıza alırsınız. Yani bu işin raconu benim gözümde budur. Hani böyle bir fotoğraf internet üzerinden bulayım. Önün üstüne işte keçimi ekleyeyim falan, böyle şeyler birazcık hoş değil. Hani böyle bir açıklamada yapmak isterim sizlere. Umarım zamanla yaparlar. Yani belki umarım zor ihtimal ama bizi dinlerler, beni dinlerler, bir yerden videoma denk gelirler. Bunu da yaparlar diye umut ediyorum. Böyle bir durum da söz konusu arkadaşlar. En son tekrardan bir bakalım. Bakın yani hani işte diyelim ki videoyu izliyorsunuz. Şu anda işte geldi bu grafik şuralara çıktı. Belki biraz daha bekleyip şuralardan bir giriş yapıp artık unutabilirsiniz arkadaşlar AquaGoat aldığınızı. Daha sonrasında işte bu adamlar da güzel işler yaparsa yarın öbür gün 10x'e, 20x'e, 30x'e, 100x'e neden olmasın çıkabilir. Ama tersine de düşebilir. Bunun garantisini tabii ki sizlere vermiyorum. Kendi risklerinizle ve araştırmalarınızla yatırım yapmanızı her zaman sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu bilgileri de verdikten sonra artık videomuzu sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar eğer beni buraya kadar dinlediyseniz size şunları da söylemek isterim ki bizim ekip arkadaşıma da bana da hani arkasında projesi olan tokenları incelemek daha fazla keyif veriyor ve bu gibi incelemelerimizden daha güzel yorumlar alıyoruz. Fakat bu gibi işte yeni çıkmış DeFi projeleri de yüksek karlar elde ettirebileceği için ve çok popüler olduğu için bu gibi videolarda çekiyoruz arkadaşlar. Kanalda bunun dengesini kurmaya çalışıyoruz. Lütfen bizi hani sadece DeFi projelerini çeken bir kanal olarak aksetmeyin. Her türlü işte sizden gelen yorumlar ışığında interaktif bir şekilde yolumuza devam ederek umuyoruz ki arkadaşlar hem sizleri bilgilendireceğiz hem de hep beraber güzel yerlere geleceğiz. Bu videoluk benden bu kadar olsun o zaman. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.